Sevgili çiftler, sevgili hanımlar beyler, kime ne zaman tüp bebek tedavisi yapılmalıdır? Tüp bebek tedavisi gebe kalamayan çiftlerde ilk seçim midir yoksa son seçim midir? Bu çiftlere göre, özelliklerine göre değişir. Özellikle ileri yaş anne adaylarında zaman kaybetmemek açısından tüp bebek tedavisi ilk seçenek olabilir. Anne adaylarımız genç olsa da yumurtalık rezervi düşük, erken menopoz riski olan hanımlarda yine tüp bebek tedavisi ilk seçenek olabilir. Erkekleri ilgilendiren konularda da spermiyogramda spermin sayısı, hareketi, morfolojisi. Burada eğer sperm sayısı 5 milyonun altında, morfolojimiz 0, 1 veya 2, hareketimiz çok düşük olan vakalarda, varikosel ameliyatı olmasına rağmen bu sayının artmadığı vakalarda tabii ki tüp bebek tedavisi ilk seçenektir. Tekrarlayan başarısızlıklar, tekrarlayan düşük yaşayanlarda ve genetik tanısında anne adayında, baba adayında veya düşük materyalinde bir genetik problem olanlarda da tabii ki tüp bebek tedavisi seçeneğimiz olacaktır. Çünkü hem tüp bebek yapılıp hem de genetik tanı ortaya koyup sağlıklı embriyonun transferinin yapılması gerekir.